Arkadaşlar merhaba. Bir tane kral tacımız var. Bunu kazıyacağız. Bunu da ikramiye arayacağız. Bakalım ikramiye bulabilecek miyiz? İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. <clears throat> Bakalım son sırada altın para çıkar mı? Pek çıkacağını umut etmiyorum ama zor ya. Evet, taç çıktı. Kralın tacı. Üç altın para, üç tane de kasa. İlk oyun boş. İkinci oyun yukarıdan aşağı boş. İkinci sıra da boş. Evet. Demek ki çıkmayacak bu kart boş. Üç tane altın çıktı. Dördüncüsü altın para. Her tarafa üçer tane koymuşlar. Bir tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Boş çıktı. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.